Arabanın anahtarı ve şeker. Aa! Maşa arabanın bagajına binmiş.
Hey. Merhaba, merhaba.
Ne yapıyor bu bagajda? Ben de tam arabaya binecektim ya. Hayır, bagajı kapatma, kilitli kalırsın.
Hadi bul beni.
Aa, bagajı kapattı. Yardım etmeliyim. Bekle Maşa, kurtaracağım seni. Kilitlenmiş. Nasıl açacağım ben bunu ya? Hey Maşa, sesimi duyuyor musun?
Evet.
Açılsana. Of, bir şey yapmalıyım.
Acaba beni nasıl buldu?
Aa, buldum. Of ya, bu taraf da kapalı, yetişemeyeceğim. Aa, buldum. Abla, abla, Maşa arabada kilitli kaldı.
Ne?
Açılmıyor abla.
Nisa bekle, açacağım. Oo, nasıl kilitlenmiş bu?
Abla ben denedim, açılmıyor.
Nisa, Maşa'nın arabanın içinde ne işi var? Anahtar nerede?
Anahtar bendeydi. Aa, düşürmüşüm.
Koş anahtarı getir.
Ben bu anahtarı nerede düşürdüm ya? Aa! Aa! Bunlar nereden düşmüş ya? Sürpriz yumurta. Toybox. Düdüklü şekerler. Çabuk şunları toplayayım da hemen bitsin. Ha? Ben anahtarı almadım.
Nisa çabuk ol.
Buldum.
He, Maşa ne diyorsun? Maşa anlamadım, bir daha söyle. Maşa bir şey diyor ama anlamıyorum.
Sanırım bu sefer gerçekten oyun bitti.
Ne?
Abla, anahtarı buldum.
Koş.
Abla bak, bir sürü de bir şeyler daha buldum.
Hani bakayım ne var? Aa. Tamam, bunları yeriz. İlk önce Maşa'yı kurtaralım. Ver anahtarı.
Abla niye açılmadı?
Açılması lazımdı Nisa.
Ver ben deneyeyim.
Nisa bu kilitlenmiş. Buraya açacak bir şeyler bulalım. Koş.
Ya buralarda da işimize yarayacak hiçbir şey yok.
Ya bu anahtarın bu arabayı açması lazımdı ya. Neyse hadi bir şeyler bulalım.
Araba çalıştı.
Abla bizim araba çalıştı.
Nisa koş arabaya. Koş Nisa koş.
Abla bu araba nasıl çalıştı?
Aa, biri oturuyor şoför koltuğunda.
Abla bu Maşa.
Nisa nasıl maşa kurtuldu da bindi şoför koltuğuna?
Abla arabayı çalıştıran Maşa.
Aa, araba gidiyor.
Abla ne yapacağız? Abla ne yapacağız? Arabayı götürüyor.
Şuna bak ya, arabayı götürdü.
Abla böyle bekleyecek miyiz?
Bilmiyorum ki ne yapsak.
Benim bulduğum abur cuburlar nerede? Aa!
Aa! Nisa senin bulduklarını da almış.
Şuna bak ya, hem abur cuburları götürdü hem de arabayı götürdü.
Nisa aklıma bir şey geldi. Beni takip et, koş. Ay Nisa araba durmuş, koş yakalayalım.
Hadi abla yakalayalım şunu.
Tam zamanı Nisa, haydi yakalıyoruz.
Aa, nerede bu?
Nisa arabaya mı bırakıp gitti?
Abla koş bagaja bakalım. Aa, burada da yok.
Nisa gitti senin bulduğun abur cuburlar.
Hadi ya, onları ben yiyecektim.
Of ya. Nisa diğer arabaya biniyor, koş.
Hı? Çekilin, bu sefer yakalayacağım. Abla ne yapacağız?
Nisa kapıyı tut, Minecraft çok güçlü.
Abla Minecraft kapıyı açıyor.
Nisa kafese girip saklanıyoruz.
Tamam abla, hazırım ben.
Nisa bırak kapıyı.
Çabuk çabuk. Abla git çabuk.
Gel Nisa. Nisa çabuk ol. Minecraft geliyor. Nisa girdin mi çabuk?
Girdim.
Kapı.
Kapattım abla. Abla burası güvenli mi?
Nisa burayı açamaz.
Abla geliyor.
Gelsin gelsin, bizi buradan çıkaramaz zaten.
Abla açtı.
Evet Nisa kapıyı açtı. Nisa kapıyı açtı.
Abla içeri girecek.
Nisa boyu da çok uzunmuş.
Evet abla, ne kadar şişman bu.
Nisa bu tarafa geliyor. Nisa geldi, bu ne yapacağız?
Abla bende ron ron var.
Aa Nisa bana versene onu.
Ne yapacaksın?
Aklıma bir şey geldi.
Abla Ron Ron'a bakıyor.
Nisa dikkati dağıldı, yakalayalım mı?
Nasıl yakalayacağız?
Bununla.
Aa!
Bak şimdi Nisa beni izle.
Abla dışarı mı çıkacaksın?
Evet yakalayacağız onu.
Abla dikkatini aldı. Ron Ron'a bakıyor. Alacak herhalde.
Hadi Nisa hazır mısın?
Hazırım.
Beni takip et Nisa.
Hadi abla çabuk ol.
Nisa gel. Hadi Nisa çabuk ol.
Tamam abla.
Tut Nisa. Çek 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 çek. Bantlayacağız uyanmadan.
Tamam abla.
Bak kolunun burasından bantlayalım.
Abla hadi uyanmadan.
Biraz daha çek. Çek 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 çek. Bantla.
Abla bantladım.
Nisa hareket edemiyor.
Abla ya benim rorom gitti.
Yesin ya, boş ver, yenisini alırız.
Minecraft'ı kafese koyalım mı?
Doğru söylüyorsun Nisa, hadi kafese koyalım. Tamam Nisa kafese girdi.
Abla bu ne zamana kadar burada kalacak?
Neyse bir su içip gelelim bakarız.
Abla Minecraft nerede?
Yürü gel Nisa bakalım. Aa. Nisa alsana şunun içinden.
Bu ne ya? Aa! Abla baksana.
Aa.
Abla oyun karakterine dönüştü. Abla çok acayip bir şey oldu bu.
Gidelim.
Hadi Nisa sana ronron almaya gidelim.
Tamam. Ya bu çikolatamı kim yedi ya? Kim yedi çikolatamı? Buraya gelsin. Aa, uzaylı yemiş. Baba, baba.
Ne oldu Nisa? Ne oldu?
Baba, baba uzaylı gelmiş.
Uzaylı mı gelmiş?
Evet baba.
Nerede uzaylı? Ben uzaylı görmüyorum.
Baba inan bana, bak çikolatamı bile yemiş.
Aa, çikolatayı sen yemedin mi? Ben sana almıştım.
Hayır. Baksana çikolata var mı ağzımda?
Evet yok, doğru söylüyorsun. Ha, çikolata da yok. Çikolata lekesi falan hiçbir şey yok ağzında.
Evet.
E sen yemedin mi o zaman?
Baba ben yemedim diyorum ya.
Kim yedi? Hani uzaylı da nerede?
Baba uzaylı yedi.
Uzaylı diyorsun. Nerede uzaylı? Uzaylı görmüyorum.
Baba uzaylı orada ya.
Nerede ya? Nerede hani?
Baba orada, kapının orada.
Kapının orada kimse yok ki.
Baba orada.
Arkadaşlar siz uzaylı görüyor musunuz? Dur tabletimi şuraya koyayım. Ya ne güzel oyun oynuyordum ya.
Ya baba.
Nisa beni mi kandırıyorsun?
Hayır baba.
Nerede?
Baba orada.
Hani? O bu ne? O!
Baba ben sana diyorum ya.
O! Aa bu ne ya? Dur. O ağzındaki lekelere bak. Nisa senin çikolataları bu yemiş.
Evet baba.
Ağzındaki lekelere bak. Nörfüm nerede? Nisa nörfü bul. Nörfü bul. Nörfüm buradaydı. Aa nörfü de mi aldı yoksa? Maymuş nörf nerede? Ya bunun kendine hayrı yok ki. Benim nörf yok.
Baba nerede?
Nisa benim nörf. Nörf yok. Aa nörf buradaydı. Ya bu benim nörfü de mi aldı yoksa? E benim nörfüm buradaydı.
Baba yok olmuş.
Kim almış? O arkadaşlar benim nörfümü de mi bu aldı?
Ah, bunu yakalamamız lazım.
Baba.
Nörfü de almam lazım.
Evet baba.
Senin çikolatanın parasını da alacağız.
Evet.
Nisa hemen bir plan yapalım. Hemen bir plan, ne yapsak ne yapsak ne yapsak bilmiyorum.
Baba aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Ben balkondan çıkıp arkasından dolaşıp yakalayacağım.
Aa, balkondan çıkacaksın. Balkonun kapısından mı çıkacaksın? Aa, arkasından dolaşıp yakalayacağım diyor.
Evet baba.
Yapabilir miyiz? En azından deneriz.
Yaparım.
Doğru söylüyorsun. Nisa evet tamam, güzel fikir. Aklıma yattı. Arkadaşlar balkondan çıkacak Nisa. Arkasından dolaşacak ve uzaylıyı yakalayacak. Benim nörfü alacak. Hatta o çikolatanın parasını da alacağız ondan. Evet Nisa başlayabiliriz. 1, 2, 3. Evet şekerleri bırak. Elinde olmaz. Yakalayamayız. Onları bırakalım.
Baba bunlara bak. Almasın.
Tamam onlara ben bakacağım. Onlar alamaz. Evet başlıyoruz. Nisa 1, 2, 3. Hadi Nisa yakalayacak. Arkadaşlar Nisa balkondan çıkıyor. Uzaylının arkasından dolaşacak ve yakalayacak. Benim nörfü de alacağız. Çikolatanın parasını da alacağız. Hadi. Nisa neredesin? Çabuk ol. Nisa hadi. Ha yok. Hadi Nisa çabuk ol. Nisa neredesin? Aa, arkadaşlar Nisa yakalayabilecek mi acaba uzaylıyı? Hadi Nisa tut şunu. Tut şu uzaylıyı yakala. Nörfümüzü alalım. Çikolatanın parasını da alacağız ondan. Aa bu ne ya? Aa, uzaylı senin adın ne? Senin adın ne? Hangi gezegenden geldin? Nisa neredesin? Aa Nisa gitti gelmiyor. Nisa neredesin? Hadi Nisa seni bekliyorum. Çabuk ol. Nisa seni bekliyorum hadi. Hadi Nisa çabuk ol. O ne? Aa, uzaylı gitti. Nereye gitti bu? Ha? Nisa uzaylı yok. Nisa uzaylı yok. Nisa neredesin? Ha, Nisa? Ha, Nisa yok. Ha, Nisa nerede? Ha, Nisa. Ha Nisa. O salonda mı yoksa? Arkadaşlar Nisa nereye gitti? Ha Nisa yok. Tablet açık hala. Nisa neredesin? Aa, uzaylı da kayboldu. Nisa da kayboldu. Aa Nisa nereye gittin? Aa, uzaylı nerede? Uzaylıyı bulabilsem Nisa'yı da bulacağım. Ah ya nörfüm olsaydı çıkacağım dışarı. Arkadaşlar Nisa nereye gitti? Ya gören de yok. Ya hiç kimse yok ki soracak. Uzaylı, uzaylı burada mısın? Uzaylı havada falan mı? Yok ya havada ne geziyor? Nisa, Nisa burada mısın? Aa Nisa da yok. Ha görünmez mi oldu diyeceğim de. Nisa burada mısın? Ha Nisa nerede ya? Nisa. Nisa, oh, ses buradan geldi. Aa ses geldi. Aa ses buradan geliyor. Ha. Ha yok, hiçbir yerde yok. O uzaylı mı götür diyeceğim de. Uzaylı Nisa uzaylıyla oynamaz ki. Koltukların arkasında. O koltukların arkasında da yok. O hiçbir yerde yok. Arkadaşlar Nisa yok. O Nisa.
Baba.
Nisa sen nereden çıktın?
Baba.
Birden çıktın oradan.
Baba tam yakalıyorken uzaylı ışınlandı Gitti, ben de peşine düştüm, yakalayamadım.
Aa, uzaylı ışınlandı gitti. Sen de arkasından mı gittin?
Evet.
Aa, yakalayamadı. Nisa yakalayamadı. Ne tarafa gittiğini gördün mü? Ne tarafa gitti en son Nisa?
Baba gökyüzüne doğru uçtu.
Aa, gökyüzüne doğru uçtu mu?
Baba neyse boş ver, ben bu şekerleri yerim.
Tamam, sen bu şekerleri ye. Çikolatayı da artık uzaylı yesin. Afiyet olsun. Ne yapalım? Yakalayamadık. Yapacak bir şey de yok. Şekerlerin de burada. Ama uzaylıyı evden gönderdik. Değil mi?
Evet.
Evet, doğru söylüyorsun. Nisa, uzaylıyı evden gönderdik. Bravo polis Nisa. Çok harikasın. Görüşürüz. Bay bay.
Nisa benim tabletle telefon nerede?
Abla bilmiyorum ki, benimkiler de yok. Yoksa? Abla uzaylı aldı.
Ne uzaylısı Nisa ya? Hani ya nereye gelmiş?
Kapıda kapıda.
Hani ya? Bu nereden çıktı?
Abla tablet ve telefonları bu aldı.
Nasıl alacağız geri?
Abla bütün robotlarımızı buna yollayalım.
Evet Nisa, elimizdeki tüm robotları onun üstüne yollayalım.
Abla uzaylıyı yakalayınca ne yapacağız?
Yakalayıp onu hapise atarız. Sonra da deneyler yaparız.
Ben telefonumu istiyorum. Hemen yakalayalım onu.
Nisa, önce şu robotu üstüne salalım.
Tamam abla hadi. Hazır mısın abla? Çalıştırıyorum.
Hazırım Nisa, yolla gitsin.
Created with free version for non-commercial use.
Hadi Nisa çabuk ol.
Hadi sene ya. Oldu abla.
Uzaylı şimdi sen görürsün.
Robot git şu uzaylıyı yakala. Nereye gidiyorsun ya? Uzaylıyı yakalayacaksın.
Off to charge.
Hey robot süpürge, uzaylıyı yakalasana, nereye gidiyorsun?
Charging.
Abla ne oldu ya?
Nisa şarjı bitti ya.
Of, şarjı bitecek zamanı buldu.
Bu olmadı Nisa, diğer robotu yollayalım.
Hadi.
Nisa hazır mısın?
Hazırım abla, hadi çalıştıralım. Hadi çalışsana Ya.
Nisa niye çalışmıyor bu?
Bir saniye abla. Ya bunun da mı şarjı bitti?
Of ya. Nisa yapacak bir şey yok, biz yakalayacağız.
Hadi abla koş. Abla bunu ne yapacaksın?
Bak şimdi Nisa, onu nasıl yakalayacağımı gör. Hadi gel benimle.
Hadi abla ne yapacaksan yap. Telefonumu istiyorum ben.
Tamam Nisa, bekle, yakalayacağım onu.
Nasıl yakalayacak acaba ya? Ne yapıyor bu ya?
Yakalayacağım seni.
Abla ne yapıyorsun?
Bekle Nisa, şimdi göreceksin.
Abla ne yapıyorsun hadi?
Nisa hazır mısın?
Hadi abla ne yapacaksan yap.
Tamam Nisa. 1,
Hadi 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 hadi.
2,
Hadi abla hadi abla hadi abla hadi. Hadi abla hadi abla.
3.
Aha da açıldı.
Nisa uzaylı orada mı?
Evet abla orada. Abla şimdi ne yapacağız?
İçeri girince bantı dolayacağım.
Abla ne oldu?
Yakalayacağımızı mı anladı acaba?
Hadi abla gidip bakalım.
Aynen Nisa, hadi koş.
Aa tabletler orada abla.
Aa Nisa uzaylı gidiyor mu?
Abla tabletleri oraya bırakmış.
Hadi gel de yakalayayım seni. Aa Nisa gitti.
Koş abla tabletleri alalım.
Aa tabletim.
Aa telefonum.
Nisa seninkilere bir şey olmuş mu?
Yok abla benimki sağlam. Seninkinde bir şey var mı?
Benimkiler de sağlam, oley. Bravo Nisa.
Bravo abla çak.
Çak.
Sevimli palyaço, sevimli palyaço. Buraya yatan kayboluyormuş biliyor musun?
Ne? Öyle şey mi olur? Saçmalama ya. Buraya yatan kayıp mı olurmuş?
Bak şimdi göstereyim.
Ne saçma diyor bu kız ya. Bir de göstereyim diyor. Hadi göster bakalım.
1, 2, 3.
Aa, kayboldu. Bir de ben deneyeyim en iyisi, çok heyecanlandım. Buraya yatınca kayıp mı oluyoruz yani? Nereye gidiyor acaba? Bir de ben yatayım en iyisi. Ay çok merak ettim. 1, 2, 3. Hadi yatalım bakalım kaybolacak mıyım?
Aa, ne oluyor orada ya? Ben burada ne güzel yürüyüş yapıyordum. Hadi ben de bir yatayım. Acaba nereye gideceğim? İnşallah mükemmel bir yere giderim. Ya hayalimdeki villaya giderim inşallah. Ay bir deneyeyim, çok merak ediyorum. Hadi bir deneyeyim. Ne yapıyorlardı? Şöyle yapıyorlardı sanırım. 1, 2, 3 yapıp buraya yatıyorlar. Ben de deneyeyim. 1, 2, 3. Bakalım kaybolacak mıyım?
Aa, ne oluyor orada ya? Buraya yatan kayboluyor. İnanmıyorum. Bir de ben deneyeyim en iyisi. Çok merak ediyorum. Nereye gidiyorlar bunlar? Galiba şöyle yapıyorlardı. Avatarlar köyünde böyle bir şey yok ki. Çok heyecanlı burası. Hadi 1, 2, 3. Bakalım nereye gidelim? İnşallah Avatar köyüne giderim.
Na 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 na, yüzmek çok eğlenceli. Cup cup cup. Aa, orada ne oluyor ya? Avatar da kayboldu. Ya bir de ben deneyeyim. Bu denizin kenarında neler oluyor böyle ya? Kuma yatan kayboluyor. Ama ben biliyorum kesinlikle ben kaybolmayacağım. O kadar şanssızım ki. Ay hadi bir deneyeyim, inşallah kaybolurum. Onlar nereye gidiyor her seferinde çok merak ediyorum. Ne yapıyorlardı? 1, 2, 3 deyip yatıyorlardı. Bir de ben deneyeyim en iyisi. 1, 2, 3. Ne oldu bana böyle? Uzaylıya dönüştüm, inanmıyorum. Ya buraya yatan uzaylıya mı dönüşüyordu? Of, inanmıyorum ya. Kurtarın beni buradan, kurtarın. Ya ben Hello Neighbor'ım, ben uzaylı değilim. Beni kurtarın buradan. Hey, size söylüyorum. Nisa'nın annesi neredesin? Kızın kayboldu, haberin var mı?
Aa, arkadaşlar yaşlı teyze arıyor. Telefonum çalıyor. Ne olmuş? Beni arıyor herhalde. Hemen gidip bakayım. Aa, arkadaşlar oradakiler de kim? Aa, o ne? Uzaylı mı? Aa, sevimli palyaço mu? Beni arayan kimdi? Yaşlı cadı teyzeydi. Uzaylı değil ki. Kime sorabilirim? Ah, merhaba. Ah, uzaylı sen mi bana sesleniyorsun? Sen mi beni aradın?
Evet, ben seni aradım. Biliyor musun? Ben Hello Neighbor'ım aslında. Ben uzaylıya dönüştüm. Bak yanımdakiler de sevimli paylanço. Hello Neighbor ve Avatar ve Zenci. Bizi nasıl kurtaracaksın buradan? Bizi kurtar lütfen. Bizi eski halimize getir.
Ya bilmiyorum ki. Sizi nasıl kurtaracağım? Önce bana söyle, benim kızım nerede? Bir ses geliyor.
Anne
Ah, Nisa burada mısın anneciğim?
Evet anne.
Ne oldu sen? Sen nereye gittin?
Anne şaka yapmıştım. Anne de hemen inandı.
Aa, şaka mı yapmıştım? Ben de çok korktum seni kaybettim diye anneciğim.
Evet.
Bir daha böyle şakalar yapmıyorsun, tamam mı?